İngiltere'de yaşayan Harun Tulunay isimli Türk Avrupa'daki ilk maymun çiçeği vakalarından oldu. Yaşadıklarını anlatan Tulunay, hastalığı yendim, damgası üzerimde kaldı dedi.
Bende yüksek ateş görüldü ve acayip bir şekilde bir soğuk üşüme, e, titreme, lenf bezlerimde şişmeler görüldü.
Covid on dokuz sandı ama daha kötüsüydü. Maymun çiçeği hastalığına yakalanmıştı. Avrupa'da ilk vakalardan olan Harun Tulunay karantinada geçirdiği üç haftayı anlattı.
Dört duvar, camı bile açılmıyor ve girişte gerçekten hazmat suitlerle gelen doktorlar. Odama giren hiçbir şeyi dışarı çıkartamıyorlardı. Bana verilen ilaçların bile, siz zaten dışarı çıkamıyorsunuz, yanınıza kimse giremiyor. Tek gördüğünüz şey iki tane göz doktorlarınızın.
yedi yıldır İngiltere'de yaşayan Tulunay daha önce H I V ve Covid on dokuzu yenmişti. Son salgın maymun çiçeğinin de üstesinden geldi ama kolay olmadı.
Bu ilk lezyonun ilk başladığı zamanki hali mesela bu hale geldi. Psikolojik olarak acayip yıprattı beni. Bir de tabii ki de insanlardan gelen e, negatif etkiler oldu. Ne yazık ki bugün Türkiye'de ben bir e, dermatoloji uzmanına gittim ancak beni çıkartarak reddetti.
İyileşmesine rağmen halen kendisine virüslü gözüyle bakıldığından sitem etti, ön yargıları kırmak için savaş açtı. Paylaşımları tüm dünyada ses getirdi.
They put in a bag.